O zaman. Kızlar yine büyük bir maceraya soktunuz beni. Yine bu canlı yayında dur ama şu chat'i de göstereyim size de. En azından ya, yarın öbür gün YouTube'dan izleyenler neye cevap verdiğimi bilsin. Abicim şimdi ben yine durdum durdum. Bunlar yine beni sıkıştırdılar. Gidelim mağazada bir tane etkinlik geldi. Gerçi bir bok çıkacağı yok bu etkinlikten ama yaklaşık olarak bir on bin cevher harcayacağız. Gördüğünüz gibi yirmi bin cevherim var. on bin cevher harcayacağız. FIFA World Cup'ta grup özel etkinliğine gidiyoruz. Benim çok tasvip ettiğim bir şey değil. Yani ben normalde bunu açmam. Oğlum üç bin istiyor. üç bin, iki bin de değil ha. üç bin istiyor. Ben bunu normalde açmam. Yani doksan artı iki tane adam veriyor. Tamam mı? doksan artı iki tane adam veriyormuş. Allah ödül al diyor. Nereden geldi lan bu ödül? Allah Allah. Ha lig bak, lig bitmiş bizim, tamam. Abi iki tane şimdi adam gelecek bize. Ee, tabi doksan artılardan ne gelecek? doksan adam gelecek. Ama onun haricinde bakalım yüzde kaç? Yüzde yedi çıkma ihtimali doksan beş ve üstü. Bunlar da değil ha. Bak şunların çıkma ihtimali de yedi değil. doksan beşin üstü çıkma ihtimali yüzde yedi. Yani abi biz de biz <laughs> elmasları bok yapacağız galiba. Bana öyle geliyor ha. Bak şu an yani hiç bir bok çıkmayacakmış gibi giriyorum. Artık ne çıkarsa bahtımıza. Ne çıkarsa bahtımıza yani. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Haydi bismillah diyelim. İlk ilki geçirdik abi. Kendi kendimize artık ilki geçirdik. İki tane doksan artı gelecek ama ya <laughs> doksanlık bir adam gelecek şimdi. Vergal abi yüzde yedi çıktı be. doksan beş artı dedi ya. yüzde yedi çıktı. Oğlum bir tane daha çıkması gerekmiyor mu? Bir tane daha çıkması gerekmiyor mu şu an? Ara! <laughs> Bunun yanına Benzema koydular. Allah bana bunu aç diyen kimdi chatte? Biri onu banlasın lütfen. Durduk yere söz verdirdi bana. Ayda! Oğlum Schweinsteiger atsaydı daha iyiydi lan. Schweinsteiger duruyor mu? Dur bakayım. Schweinsteiger duruyor mu burada? Oğlum Schwein. Schwein. Nerede oğlum bu? Abi bunu açalım bir beş bin ya. Bir beş buna patlatalım. Schweinsteiger'e bu benim dördüncü açışım olacak. Patlatalım mı? Schweinsteiger'e bir çakalım mı abi? Ne dersiniz?
Şöyle abicim ya, ottan boktan bir sürü adam vermişler ya. Abi bu Schweinsteiger'de çıkmayınca ne kadar acıtıyor bilemezsiniz ha. Bu Schweinsteiger acıtınca ne kadar acıtıyor, bak bastım. Siz bu sefer hayret ilk defa chat açma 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 diyor. Tamam mı? Şimdi ben böyle dedikten sonra aç diyenler var. Abicim şu Schweinsteiger'den bir bok çıkmayınca ne kadar acıtıyor bilemezsiniz ha. Şimdi bana şarkı da yazdırabilir bu. Oğlum açacağız artık, ne yapalım yani. Açma vermez. Oğlum biz bir tane istedik yani, yani bir söz vardır ya, İsteyenin bir yüzü vermeyenin iki yüzü. Bu benim dördüncü Schweinsteiger açışım. Hayır yani benim amaçlarımdan bir tanesi kardeşim yani şu mağazadan o kadar paket açtım oyunun başından bir hiçbir şey çıkmadı. Ulan bir tane ver de bizim de bir gözümüz gözümüz açılsın lan. Yani bedavada boşuna oynamayalım bu oyunu diyelim yani. Ay bir tane daha dokunmam lazımmış. Allah Allah, ellerim gitmiyor ya. Ellerim böyle. Ah. Daha basıyorum. Basıyorum. Kapattım gözümü de. Açayım mı lan? <laughs> Ananı sikeyim, kapatsam ne olur? Allah baş geldi. <laughs> Harikasın Schweinsteiger. Oğlum bak beni sinirlendiriyor. Bir tane abi şey kalmadı lan. yirmi bin cevher girdim. Cevher. Abi hiçbir şey gelmiyor. Manyak mısın oğlum oyun sen ya? Allah Allah ya. Yılbaşı yaklaşıyor. Sevdiklerinizi ve kendinizi mutlu etmek istiyorsanız Trendyol'dan Türkiye Hediyeliğe gidebilirsiniz. Ben sizler için kendim bir tane hediye seçtim. Bir sürü hediyelik var. Buradan istediğiniz hediyeyi aldığınız zaman size hediyenin yanında biz de hediye gönderiyoruz. Taraftar gemiler tam sizin için. Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş. Arkadaşınızın tuttuğu takımı üzerine arkadaşınızın kendi ismini yazıp hediye edebilirsiniz. Hediye vereceğiniz kişinin tuttuğu takımın ismini ve kendi ismini aynı anda yazabiliyoruz. Ve fiyatı da kırk dört T L. Sizler için gerçekten çok güzel bir hediye. Açıklamalarda linki bıraktım. Bize ulaşabilirsiniz. Of, program fişimiz de burada. Birader, arkadaşım, kızlar, yavrular. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Schweinsteiger'den şimdi neydi lan o? iki yedi yüz elli attık, baş aldık. beş bin cevher gittik. Schweinsteiger'e attık, baş aldık. Eğer şu an ben buradan altı bin beş yüze bakayım kaç, abi iyice kıstı, yedi yüz elli veriyor ya. Abi yedi yüz elli cevher nedir ama ya?
Ulan dedim bari beş bin cevher kasayım, bir tane daha gideyim Schweinsteiger'e atayım. Adam yedi yüz elli, elli cevher vermiş ya. Yazıklar olsun sana ya. İnsan bunu buraya yazarken utanır utanır. İnsan buraya bunu yazarken utanır yedi yüz elli cevheri. Manyak herif. Abi şöyle bir on çatlatıyorum abi. En güzelinden şöyle bir on yapıştırıyorum abi. on on. Hiç şeyim yok. Böyle onu koyacağım. Davis çıkacak diyor. Ben bakmadım kim var. E bir bok yok zaten. yüz altı, yüz beş, yüz dört diyor abi. Berkamp Reis. Şöyle on on atıyorum abi. on on. bir, iki, üç. Vallahi fena vurdum ha. Hadi yavrum hepsini bir arada ver. Japon geldi. Sağ kanat. Oğlum Japonların en iyi topçusuydu lan bu. Hadi lan Ito. İt. Japonların en iyi topçusuydu Ito sağ kanat ya. İt geldi ya. Onun haricinde başka bir şey geldi mi? Van Dijk geldi. Hadi be. Aga be. Ama bir cevheri vermemiş ya. Bir cevheri vermemiş ya. Şöyle bir dört atalım, cevheri alalım. O cevher buraya gelecek. Schweinsteiger'e bir tane daha atacağım. Abi oyuncu veriyor, şey vermiyor yine ya. Yine yine top mala bağladı. Oyun yine yine mala bağladı abi. Ito geldi bize. İt, Ito'dan sonra oyun ite bağladı. Mala bağladı. Şuraya bak abi, cevheri vermiyor ya. Allah kahretmesin seni be. on tane de boşa attım ona be ya. Hayda.
Sayayı
Hadi bakalım Serra Reis de gelmiş. Hadi bakalım.
Ama atlet hadi.
Atletle Serra Reis geldi. Hadi sen geldin bari çıkaralım şuradan şeyi Serra Reis.
Böyle. Ama bundan bir dahakine bunu ben yapacağım.
Serra sen yap da çıkmıyor ki kızım be ya. Allah cezasını verecek bunların be ya.
Ben bir tane bu sıra ben bastım.
Tamam sana da bastıracağım. O abi ne oldu bu cevhere lan? Allah kahretsin, altı bin beş yüzün şeyi cevherle gitti ya. Ne yapıyorsun kızım? Hadi gel bas. Bas. Bas kızım. Bas yavrum Serra. Bas şuraya. Şuraya bas. Bas. Bas oraya. Dur kız ne diyorsun? <laughs> Dur. Bas. Tamam. Sanki şey verecek ha. Milyon cevher basacak. Bas kızım buraya. Hadi bakalım. Cevheri çank getir bana.
<laughs>
Çak lan cevheri getirdin. Çak. Vallahi keşke daha önce gelseydi bu flaska.
Ya.
E, cevher geldi yavrum.
Sensiz cevher gelmiyordu. Şimdi yine onluyu şey yapıyor. Totem yap diyorlar. Gel Serra. Seni de gösterdim bak. Bak sen de buradasın. Yaklaş biraz bana. Görsünler seni de. Tamam mı? Çok tepedesin ha.
Ama ama şuraya yapıştamıyorum.
E tamam işte orada dur. Orada dur. Ben sana basarız birlikte.
Yapıştamıyorum.
Dokuzlu aç. Tamam lan battal. Geçen yayından beri dokuzlu aç. Dokuzlu aç.
Gözükmüyor beni.
Serra. Oğlum altılı açıyor. Oğlum altıya çıkıyor.
Hareketlerde ayağa taktı.
Ha şey yap. Allah'tan şey yap diyor. Oğlum az daha sıçıyorduk ha. Serracığım. Tamam önce ikilik açalım. Sonra üçlük açalım. Üçlükte çıkmazsa dokuzluğa döneriz. Evet ikili de babayı aldık.
İki kebap. <laughs>
Allah'ım bir abi büt yok abi.
Bütün sizler toplandı. Toplandı.
Bak bak bir mamalyo daha bak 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 bir salak daha geldi bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak bir serseri.
<laughs>
Sen nereden çıktın geldin? Geçen bütün evi arı. Yapma öyle ilaçlı o valla mahvolursun.
Baba ben sana
Abi bir kedimiz eksikti o da geldi ya. Hadi at bir tur lan. Anam. Hayvanat bahçesine transfer atıyoruz ya. Abi hiçbir şey de çıkmıyor.
Şöyle yani. <laughs> Ay.
Öğe limitine ulaşıldı. Şu an maksimum bin iki yüz oyuncu limitine ulaştın. Oyuncu...
Şurada Beşiktaş var. Beşiktaş.
Allah Allah. Adam bize zorla takas yaptıracak. Abicim oyuncular maksimum seviyeye ulaşmışım ben. <laughs> Abi neler o kadar otfok verdiler ki. Şuraya bak ya. Transfer bile atamıyoruz artık şu an ya.
Baba çocuk o.
Saçmalık ya.
Baba.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.